cinlerle insanlar arasında biz de aynı şekilde bu sen bu e, cinlerle insanların arasındaki alaka bazı şeylerde olur. Şimdi insanlar, bu zamanda yaşayan insanlar, bazı tayfa insan var. Birini gördü mü, sende din var, sende bir var diye adamın kafasını karıştırır. O herkes onu göremez, bilemez. O nadir olur yani. Ama e, tabi insanlara karışıp da e, içine cin girdi şey yapan çok nadir bir şeydir. Ama e, çarpma olabiliyor. Çünkü Allah muhafaza etsin, e, su dökerken, abdest alırken falan geceleyin rahat bir şehirde destur demeden suyu atmak, abdest olmak filan o bakımlar olabilir bazen de. Ama her gördüğüne sende bir var, sende cin var diye söylemek insanların kafasını karıştırır. Söyleyen de yani ben Fatih için söylemişse yalan söylemiş olur. Ona da günah olur. Karşısındaki insana da kafasını karıştırdığı için ona da yine e, onun da başka günahı olur. Bu zamanda yaşadığımız zaman cinden daha beter. Etraftaki insanlar, durum onlar insanı yoldan çıkarıyor. Aile içi huzursuz ediyor çocuklar ailelerine karşı gelmelerine sebep oluyor, şey yapıyor. Onlar cinden değil, büyüden değil, şey işte etraftaki şeyden dolayı olur. Allah muhafaza etsin. Yaşadığımız zaman bin tane cin var şeyin içinde. O çocukların elinde her tarafta olan şey Allah Allah onlara esas bozan eden aklını getir kaçıran o şeyden dolayı onu esete bu teknoloji denen şeyden dolayı cinden şeytandan daha beter e, kötülük çıkıyor ona dikkat etmek lazım o, e, Allah insana beyin vermiş akıl vermiş onun da kapasitesi var. O, her şey e, idareyle olması lazım. Her şey e, usul ve yapmaz yapması lazım ki selamete ulaşsın. Her şey birden e, baskı yaparsan, şey yaparsan o da tesir eder. Yani her şeyi bir cine yüklenmek kolaydır. Kendinden kabahatı atmış olursun. Ben ne yapıyorum? Bir hoca okusun. Okumak tabi. Sen hocadan önce sen evde okuyacaksın. Ne lazım ne gereken şeyleri sadakanı vereceksin ayetel kürsüler, ihlaslar onları okuyup sen yapabilirsin. Bu şer, bütün şerlere karşı haset, nazar, din, bir, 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 ne varsa insan her gün yedi tane ayetel kürsü okuyup etrafını öflesin. Evden çıkmadan önce üç ihlas, falak okusun eve girerken onları okusun, eve girerken selam versin, çıkarken selam versin. Onlar koruma olur, evdeki insanlara da hidayete vesile olur, aile huzuru olur inşallah. Bu zaman dediğimiz gibi çok zor bir zamandır. Allah muhafaza etsin. Yani insanlar, çoluk çocuk hepsi başka olmuş değişik olmuş. Adep kalmamış, hürmet kalmamış. Kimse nasihat dinlemez. Ee, nasihat bir gün bu. Kulağından yöne çıkar. Ta ki başına bir şey gelene kadar o gelse bile onun neden olduğunu anlamaz. Ee, bu meseleler e, ibadetle, e, dualarla e, korunur Allah'ın izniyle inşallah insanlar. Onu yapması lazım. Herkesin o muhakkak sadakasını bu eve git çıkarken, girerken selam verip, ayetler okuyup çıkması ona korumu olur. Başka, ailesine de korunmalar olur inşallah. Allah hepimizi korusun. Çoluk çocuğu korusun. Şeytanın şerrinden muhafaza etsin. Amin Allah'a tevfik. Fatiha.